Bugünkü eğitim filmimize hepiniz hoş geldiniz. SolidWorks iki bin on iki programında hazırladığımız eğitim filmlerimize tüm hızıyla devam etmekteyiz. Bugün sizlere objelere aynalama komutu hakkında bilgi vermek istiyorum. Bu objelere aynalama işlemini yapmak için ilk önce belirli bir resim çizmem gerekmekte. Buradan örnek şöyle resim çizelim. Şöyle. Objelere aynaya geldiğimizde komutu göstermek istiyor. Ama bunu çizmek için ilk önce bir eksen çizgi çizmemiz gerekmekte. Parçayı ne tarafa çizeceğimize bağlı bu. Ne tarafı kopyalamak istediğimize, aynalama yapmak istediğimize bağlı. İkinci bir eksen eklemek istiyorum. Örneğin parçamı şöyle. Eksen çizgisinin boyutunun fazla gerekmiyor boyutu. Objelere aynalama yapalım. Örneğin burada parçanın hangi kısmının aynalama yapılacağını göstermek gerekmekte. Burada ne tarafa doğru, yana mı, aşağıya mı doğru aynalanma yapmak istediğimizi göstermeliyiz. Örneğin burada şu parçayı çizmedim, göstermedim. Burada sarı renkli olarak göstermemekte. Seçtiğim çizgiler ise sarı olarak göstermekte. Tike tıkladığımızda, okeylediğimizde şu parçanın yerine gelmediğini görmekteyiz. Yine aynı seçenekte bu sefer tıklayalım. Eksen çizgisini bu taraf olarak algıladım ve buraya doğru aynalandığını görmekteyiz. Yine aynı seçenekte eksenini buraya şu çizgiyi çiz-, seçelim ve bu parçanın, bu parçanın, bu parçanın, bu parçanın ve şu parça şöyle de seçmek mümkün. Gördüğünüz gibi kısaca parça gelmekte. Bütün objeleri çizmek, eksenleri, e, ve değişik şekilleri eklemek bu komutta kolayca sağlanabilmekte. Bu komut kısa bir komut. Diğer eğitimlerimizde görüşmek üzere.